He.
Yani öyle bir şey yok abi. Kim diyorsa yalan söylüyordur.
Sen, ci- sen ciğerli bir çocuk musun? Senin ciğerin var mı ciğerin?
Ne alaka abi? Var abi.
Sen ciğerli bir çocuksan benim karşıma çık, ben geliyorum hadi.
Abi kim diyorsa onu öyle bir şey yok yani. Kimse yalan söylemesin abi.
Bak saat fark etmez Mustafa. İstersen abim saat yedide görüşelim seninle sabah. İstersen onda görüşelim.
Abi
İstersen gece on birde görüşelim. İstersen sabaha karşı beşte görüşelim. Yani saat benim için fark etmez.
abi yani öyle bir şey yok abi. Kim diyorsa yemin ederim uydurmuş ya.
Şöyle abi, bu saatten sonra senin babanın arabası yanabilir.
Kimse iftira atmasın ya.
Bak bu saatten sonra senin babanın arabası yanabilir. on bir yaşındaki kızın okuldan alınabilir. Kız kardeşi var ya senin.
E abi?
He, onu böyle bir kaza oturtturabilirler yani. Anladın mı?
Abi bacıma laf etme.
He, sen de benim bacımla gezme o zaman.
Abi senin bacına ne gezeceğim ya?
He.
Ben senin bacının bir ismini biliyorum abi.
Senin,
Öyle de bir kanka ne haber, iyi misin falan filan yani. Aramızda bir şey varsa da abi cümle alem beni kıylasın yani. Küfür etmeyeceğim.
senin cümle alem bac-, bacını siksin mi senin?
Abi daha bak.
Bak sana bir şey söylüyorum. Senin benim bacımla aranda bir şey varsa senin bacını cümle alem siksin mi?
Tamam abi. Tamam diyorum bak.
He? Yanındaki tamam diyen kim oğlum sana?
Yok abi yanında tamam diyen biri yok. Ben şu an ben şu an Etimesgut'tayım abi.
Sen neredesin la?
Evin e, biraz uzağındayım.
He.
Birazdan babam gelip alacak.
Tamam sen bir kırk beş dakika bekle, fazla değil.
Oradan Yozgat'a gideceğim.
kırk beş dakika bekle. kırk beş dakika bekle. kırk altıncı dakika dettirmeyeceğim sana.
Abi işte birazdan Yozgat'a gideceğim de. Bunu götür.